Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Reco.
In the house.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an Recep'le biraz dışarı çıktık. Burnum da kızarmış. Hava biraz serin. Soğuk yani. Arkadaşlar bu videomuz böyle daha fazla motivasyon olacak. Ramazan ayı, hani Ramazan ayı geldi ve sizde nasıl gidiyor? Bizde nasıl gidiyor? Beslenmemizi nasıl yapıyoruz? Biraz motivasyon konuşması yapacağız. Hani bu spor nasıl yapılır veya biz nasıl başladık? Böyle biraz kendi hayatımızdan konuşma yapacağız. Evet arkadaşlar, Reco'yla biraz dolaşıyoruz. Hani iftardan sonra, yemekten sonra biraz vücudumuz aldığımız besini biraz sindirsin diye. Evet Reco, istersen sen bir başla.
Evet arkadaşlar, işte iftarımızı yedik arkadaşlar.
Yaptık.
Yaptık yani. <laughs> Yani fazla bir şey yemedik yani, küçük bir öğün oldu. Yani bildiğiniz gibi arkadaşlar, yani çoğu insanın gözü aç oluyor. O yüzden kendilerini bayağı bir dolduruyorlar böyle gereksiz. Aslında çok gereksiz. Yani az yemek yiyin arkadaşlar. Biz de çok az yedik. Yani iyi karbonhidratlar aldık. Yani biraz pilav yedik. Yanına tavuk eti. Ondan sonra bol bol salata yanına. Küçük bir şey yemek oldu. Şimdi dışarı çıktık arkadaşlar. Biraz besinleri dediği gibi abimin sindirmek için.
Evet ve konuşuyoruz işte kardeşimle beraber.
Geziyoruz dışarıda.
Evet arkadaşlar, Reco zaten şu an 1500-1600 kalori alıyor. Bayağı bir düşük kalori. Ben 1800 kaloriye yaklaşık alıyorum. Evet arkadaşlar, yani çok kişi, bu arada biz yani ben 1.81 boyundayım. Hani 1.80 düz sayı olsun diye 1.80 diyorum genellikle. Yani 1.80 boyundayım. Reco da 1.79. Bunu bayağı bir yorumlara atıyorlar. Evet arkadaşlar, bunu da söylemek istedim. İşte böyle düşünmeniz lazım arkadaşlar. Bu Ramazan ayı yani hani mübarek bir ay. Neden, nasıl mübarek bir ay, ne yapmamız lazım? Hani bol bol dua edin, bol bol dua edin. Dediğim gibi öbür motivasyon videolarımda dediğim gibi sadece vücudunuzu düşünmeyin. Hani siz ruhunuzda bir gıdası var. Nasıl sizin vücudunuz mesela nasıl yemeksiz, susuz yaşayamıyorsa sizin ruhunuzun da gıdası var. Arkadaşlar bu yolda gidiyorsanız, bak ben size burada hani hayat tecrübesi, ben size burada bir şey demek istiyorum. Sizin en yakın arkadaşınız olsun, en sevdiğiniz kişi olsun. Siz hayatta, bu hayatta her kimseye güvenmeyeceksiniz arkadaşlar. Birisine çok güvenirseniz, birisini çok severseniz, sizi hayatta yarı yolda bırakırsa ve siz ona bağlı olursanız siz kendi işlerinizi yapamazsınız. Mesela biz üç kardeşiz ve Allah'a şükür mesela hiç şimdiye kadar bir problemimiz olmadı. Ve bu sporu da mesela hani ben Reco'yla başladım, Reco'yla beraber başladım. Bizim de tabii bizim de bayağı bir geçmiş olaylarımız oldu. Ne bileyim hani arkadaşlardan darbe yedik veya ne bileyim başka insanlardan darbe yedik. Güvendiğimiz kişilerden. Neden? Çünkü iyi niyetimizi kullandılar. İyi niyetimizi kullanarak bizi Nasıl diyeyim yani harcadılar mı diyeyim. Artık böyle insan hani başka insanları görünce iyi niyetlerini kullanıyorlar ve insan artık gittikçe güvenemiyor başkalarına.
Evet, aynen öyle. Arkadaşlar yani bir de ben burada size bir şey söylemek istiyorum. Yani gerçekten Ramazan'da kilo vermek isteyenler, yani sorun, yani kilo vermekte sorun yaşayan insanlara ben buradan bir mesaj vermek istiyorum. Arkadaşlar yani gerçekten Ramazan'da kilo vermek isteyenler verebilir. Yani benim dediğim size burada <clears throat> gerçekten pişman olacaksınız arkadaşlar. Yani böyle düşünün. Şimdi Ramazan'da böyle baklavalar oluyor, tatlılar oluyor, bol bol yemek yiyorsunuz. Böyle çok kızartılmış yemekler yiyorsunuz. Yağlı yemekler yiyorsunuz. Arkadaşlar bunları unutun. Yani başarılı olmak istiyorsanız bunları kesmeniz lazım. Kaliteli şeyler yiyin. Yani az yiyin ve kilo vermeye bakın arkadaşlar. Yani gerçekten kilo verebilirsiniz. Yani yapamıyorsanız, yani gerçekten çok kiloluysanız, veremiyorsanız her şeyin, yani nasıl ben size bir misal vereyim böyle. Diyelim kola var masada veya kola yerine su için, baklava yerine elma yiyin. Yani öyle kötü şeyleri iyi besinlerle değiştirin sadece arkadaşlar ve inanın bana kilo vereceksiniz. Hem zaten vücuttan yani 16 saat aç kalıyorsunuz. Zaten o zaman vücut komple yağ yakımına geçiyor arkadaşlar. Yani bana inanın, bol bol su tüketin, bol bol işte proteinli yemekler yiyin ve bakın inanın bana kilo vereceksiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, zaten hani mesela Reco sen de biliyorsun, böyle biraz yanıma gel. Hani sen de biliyorsun mesela bu Ramazan, hani Ramazan ayında arkadaşlar önemli olan zoru başarmak. Kolayı herkes başarır. Kolayı herkes başarabildiği için siz zoru başarmanız lazım. Biz bu Shredded ailesi olarak hani hep beraber biz hep sizin yanınızdayız. İnşallah hep yanınızda olacağız. Hani sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Bilim adamları var mesela, hani hep yeni bilgiler çıkartıyorlar. Yok şu kötü, yok bu iyi. Hani biz onlara bile inanmıyoruz. Hani bazılarına diyoruz evet doğru bilgiler, bazılarına diyoruz yanlış bilgiler. Çünkü biz bu sporda 9 sene, benim 9 senem var yani içinde. Hani bilim adamların dediği şeyler mesela hepsi doğru değil. Ve biz bunu kendi tecrübemizle ve bilgilerinden de tabii ki sizlere daha iyi anlatmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar burada demek istediğim bir de hani daha demin demiştim ya, bu yolu yalnız gideceksiniz. Bu yolu yalnız gideceksiniz demek yani siz her şeyin en iyisini yapmanız lazım. Her konuda en iyi olmanız lazım ve bu yüzden zaten biz sizin yanınızdayız. Yani biz sizi asla yalnız bırakmayacağız inşallah. Ve bu yolu beraber gideceğiz. Hep dediğimiz gibi Shredded ailesi arkadaşlar. Ve Reco da bayağı bir bana destek veriyor bu aralar. Hani definasyonda olsun. Kendisi mesela bayağı birkaç benden daha fazla diyet yapmıştı. Hani bayağı bir kilo alıyordu, sonra kilo veriyordu.
Evet.
Sonra başka diyet formları deniyordu.
Yani bunu bizim mesela bayağı bir diyet hakkında yani konularında bayağı bir tecrübemiz var.
Evet arkadaşlar, yani özellikle benim diyet hakkında bayağı bir tecrübem var. Çünkü bildiğiniz gibi ben eskiden bayağı bir kiloluydum yani. Hatta Türk göbeği diyorlardı bana, biraz dalga geçenler de oluyordu eskiden. <laughs> Gerçekten arkadaşlar inanır mısınız yani aklımdan gelmediğim kadar yani sayısını bilmiyorum arkadaşlar. O kadar çok yani diyet yaptım ki başarılı oluyordu. Ondan sonra yo-yo efekt denen bir şey var arkadaşlar. Hemen kilo veriyorsunuz. Ondan sonra anında o kilonun iki katını geri alıyorsunuz arkadaşlar. Yani bir sürü diyet şekilleri denedim arkadaşlar. Kilo veriyorsunuz. Ondan sonra tekrar kilo alıyorsunuz arkadaşlar. Yani o kadar çok metot var ki arkadaşlar kilo vermek için. Yani inanılmaz yani bu fitness konusu zaten bitmeyen bir şey yani. O kadar çok şeyler çıkıyor işte bilimler, ondan sonra işte beslenme taktikleri olsun, antrenman taktikleri olsun. Yani akıllı beslenmeniz lazım arkadaşlar.
Evet. Mesela geçen birisi sormuştu Reco, High Intensity Interval Training mesela HIIT kısacası Ramazan'da bunu neden yapmaz, yani neden önermezsiniz diye. Arkadaşlar şimdi böyle düşünmeniz lazım. Oruç tutana bu antrenman yani bayağı bir zor gelir. Çünkü burada kalp atışınız bayağı yükseliyor ve yağ yakımınız tabii ki hızlı oluyor ama bunu ben antrenmanda mesela Ramazan'da önermeyiz. Veya bir başka konu hani diyelim masaya oturduğunuz gibi diyelim hani ilk yediğinizde masada bayağı bol bir şeyler var, hani yiyecekler var ve bu sizin ilk küçük öğününüz. Hani biliyorsunuz Ramazan'da mideniz küçülüyor zaten bir çorba içtikten sonra, burada sadece bir örnek, bir çorba içtiğinizde veya bir su bardak içtiğinizde mideniz sanki dolu oluyor ve arkadaşlar yani burada abartmaya gerek yok. Hani biz dediğimiz gibi bizim iki tane öğünüm, iki ve üç öğünümüz var yani küçük öğünler arasında. Bunları yani dikkat etmeye çalışın. Reco'nun dediği gibi de bu sizin için bir avantaj, yani avantaj olur. Hani bu Ramazan'da istediğiniz vücuda sahip olabilirsiniz. İyice yağ yakabilirsiniz ve yağ yaktıktan sonra da tabii ki Ramazan'dan sonra beslenmenize tekrar dikkat edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuz böyle.
Bir de kısaca burada arkadaşlarımıza bir şey söylemek istiyorum. İftardan sonra arkadaşlar yani inanın bana kendinizi eve kapatmayın. Yani kendinizi eve kapatmayın çünkü neden? Gereksiz yemekler koku geliyor, bilmem ne yemeklere falan saldırırsınız. Sıcak ne diyorlar ona, Heißhunger yani
Yani birden böyle canınız birden tatlı falan çeker diyelim.
hani bilirsiniz arkadaşlar diyet yapınca misal
Yemek atakları.
buzdolabını 10 kere <laughs> açıp kapatırsınız yani bu <laughs> bizlere oluyor yani arkadaşlar çünkü şeker istiyor vücut, o yüzden yani iftarınızı yapın arkadaşlar, kendinizi dışarı verin, dışarı çıkın, gezin sahura kadar yani imkanınız varsa yani Gidin bir yerde bir çay için, kahve için yani bir de Türkiye gibi o kadar güzel bir <clears throat> ülkede yaşıyorsunuz ki yani çay bahçeleri var.
Aynen.
Burada öyle şeyler yok arkadaşlar. Yani bizim sadece McDonald's'ta işte kahve veya işte bir kafeterya yerler var böyle. Ama Türkiye'de tabii ki daha da güzel. Yani ortam güzel. Türkiye'deki ortam daha da güzel yani.
Evet, Allah nasip ederse inşallah gelirsek hep beraber Shredded ailesiyle <laughs> böyle İstanbul'da veya bilmiyorum hangi yerde artık böyle beraber dolaşırız, çay içmeye gideriz veya gezeriz, konuşuruz arkadaşlar. Bunların hepsi mümkün. Nasıl mümkün? Hani biz dediğimiz gibi 10.000 aboneyi aştık şu an. İnanılmaz bir şey. Hani ilk başlarda bize inanmıyorduk. Nasıl yani zor geliyordu ve şimdi şu an 10.000 kişi yani yardımcı olduğumuz için o kadar seviniyoruz ki yani o kadar gurur duyuyoruz ki yani böyle hani biz başarmadık bunu arkadaşlar. Biz bunu hepimiz başardık. Bunu hepimiz yaptık. Yani siz olmasaydınız biz de olmazdık. Siz bize destek çıkmasaydınız biz de şimdiki bu geldiğimiz halde yani şimdiki olduğumuz durumda olmazdık asla arkadaşlar. Size minnettarız yani size teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Ve bu videoda çok uzun tutmak istemiyorum.
Evet.
Evet arkadaşlar, her zaman dediğimiz gibi bizi isteyen direktmen YouTube'dan abone olabilir veya Facebook sitemizden.
Instagram ve sorularınız varsa arkadaşlar yorumlara atın.
Dediğimiz gibi siz nasıl hissediyorsunuz, Ramazan nasıl gidiyor, siz de yorumlar atabilirsiniz arkadaşlar. Derdinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Shredded Brothers.